Kırıkkale bir cumhuriyet şehridir. bin dokuz yüzlerin başlarında küçük bir köyken bugün iki yüz beş bin nüfuslu büyük bir sanayi şehri haline gelmiştir. Yörede yapılan kazılarda bölgenin eski bir yerleşim yeri olduğu belirlenmiştir. Bölgede yapılan kazılarda Kalkolitik çağa tarihlenen bulgular elde edilmiştir. Kırıkkale, bugün Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu illerinin ulaşımında bir dağılım noktası olma özelliğini sürdürmektedir. Bu karayolu ulaşımı yanında demiryolu bağlantısı da Kırıkkale'nin gelişmesinde önemli katkılar sağlamaktadır. Kırıkkale bugün gelişmiş sanayisi yanında sosyal ve kültürel hayatıyla da büyük bir zenginlik gösterir. Şehrin her yanından görülebilen fabrika bacaları yanında sosyal alanları, büyük alışveriş merkezleri ve sanayileşmeyle birlikte korunan doğal yapısıyla da dikkati çekmektedir. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Kırıkkale Üniversitesi, kısa geçmişinin aksine hızlı bir gelişim göstererek Türkiye'nin sayılı üniversiteleri arasında yerini almıştır. Kırıkkale, kendi adıyla anılan tabancasıyla da tanınır. Kızılırmak, Kırıkkale'nin hayatında önemli yer işgal eder. Önemli bir dinlenme ve eğlenme yeridir Kızılırmak. Kızılırmak ve çevresinin yeniden düzenlenerek, başta golf sahaları olmak üzere çeşitli sportif alanlarında yapılarak Orta Anadolu bölgesinin önemli ve en büyük dinlenme ve eğlenme merkezi haline geleceği Yeşil Vadi projesinin yapımı da hızla sürdürülmektedir. Bu projenin bitiminde Kırıkkale uluslararası çapta bir turistik ve sportif merkez haline gelecektir. üç yüz altmış dört bin nüfusuyla Kırıkkale, sanayisiyle bütünleşmiş, Kızılırmak'ın bazen coşan, bazen dinginleşen kollarında dinlenir gibidir. Bir ağıt gibidir Kızılırmak, hüznüyle süzüm süzüm. Bazen bir halay olur, kıvrım kıvrım, coşkuyla çağlayarak. Hayatın her anındadır o oyun Kırıkkaleli için. Yaşama sevincinin öteki adıdır adeta.
Geçtiği yerlere hayat vererek akıp gider Kızılırmak. altı bin iki yüz nüfuslu Çelebi ilçesinde tarım, halkın ana geçim kaynağını oluşturmaktadır. yedi bin iki yüz nüfuslu Bahşılı ilçesinin ekonomisine de yıllık otuz bin ton kapasiteli dolum tesisi canlılık kazandırmıştır. Balışeyh, adını Osmanlı Devleti'nin kurucusu Ertuğrul Gazi'nin yakın arkadaşı Şeyh Edebalı'nın diğer adı olan Balı Şeyh'ten almıştır. yirmi yedi bin nüfuslu Delice, tarım ve hayvancılığın yaygın olarak yapıldığı bir ilçedir. Karakeçili, adını Oğuzların iki kolundan biri olan Bozokların Kayı boyuna ait Karakeçili aşiretinden almıştır. altı bin beş yüz nüfusu ilçede her yıl yapılan Karakeçili şenlikleri geleneklerini yaşatan Anadolu insanının ruh güzelliğini gösterir. Keskin, Kırıkkale'nin tarihi en eski ilçelerindendir. Karıştıran Kilisesi, bölgenin eski bir yerleşim yeri olduğunu belirleyen unsurlardandır. on üçüncü yüzyıla tarihlenen Çeşnigir Köprüsü, bu uzun geçmişin belgesi gibi hala ayaktadır. Ankara Savaşı'na gelen Timur'un ordularını bu köprüden geçirdiği tarihi kaynaklarda belirtilmektedir. İlçede bir yandan geleneksel el sanatları yaşatılmaya çalışılırken, bir yandan da halk kültürünü en iyi yansıtan türküler gelecek kuşaklara aktarılmaya çalışılmaktadır. Yörenin tanınmış halk müziği sanatçısı Hacı Taşan'ın mirasını bugün oğulları yarınlara taşımanın gururunu yaşamaktadırlar. Keskin'in yetiştirdiği bir başka sanatçı da kralların ressamı olarak tanınan Rahmi Pehlivanlı'dır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında doğan Rahmi Pehlivanlı daha çok portre üzerinde çalışmış ve pek çok devlet adamının portresini yapmıştır. on üç bin nüfuslu Yahşihan, kuruluşu bin yüz ellili yıllara tarihlenen Kırıkkale'nin en eski ilçelerinden biridir. on sekiz bin nüfuslu Sulakyurt, on beşinci yüzyılda Şeyh Şami tarafından kurulmuştur. Evliya Çelebi, seyahatnamesinde Hazreti Şeyh Şami'yi gelip ziyaret eyledik, çok şükür Hakk'a yine hüsnü ibadet eyledik diyerek ilçeyi ziyaretini anlatmaktadır. Kırıkkale'nin manevi mirasının temsilcilerinden biri de Hasan Dede'dir. Hasan Dede'nin on yedinci yüzyılın başlarında Horasan'dan geldiği tarihi kayıtlarla belirlenmiştir. Aynı adı taşıyan cami ve türbesi yan yana ziyaretçilerini kabul etmektedir. Kırıkkaleli, modernleşen yapısı yanında geleneksel özelliklerini de yaşatmasını bilen bir sosyal bilince sahiptir. Karakeçili Kültür Şenliği, Balışeyh Türkmen Şöleni, Delice Üzüm Festivali, Ahi Kültür Şenliği, Sulakyurt Kavun Karpuz Festivali'ni sayabiliriz. Kırıkkale, ekonomisiyle, kültürüyle ve yetişmiş insan kaynaklarıyla Cumhuriyet Türkiye'sinin aydınlık yarınlarını oluşturmaktadır.